Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eFootball Gol Krallığı'nın ikinci bölümü, ikinci bölümünü yapacağız. Şöyle tekrardan size şeylerimizi gösterelim. İlk on birimizi zaten ezberlediniz artık ilk on birleri de. Şöyle bir kez daha göstereyim. İkinci bölüm. Bir sonraki bölümde artık göstermem. Ha şöyle bir de arkadaşım da gördüğünüz gibi Light e, şeyde kalmış olması lazım. Yedeklerde. Hatta yedeklerde aynen. Yedeklerde kaldı gördüğünüz gibi. Hemen maça geçelim. Evet geçtik, şöyle gördüğünüz gibi hemen başlayalım. Şöyle attım. Bir de kafayla indiremedim. De Jong, hop geçtim De Jong'u. Hemen şöyle bir ara pas indiririm. Fernando, Fernando, Fernando bas oğlum. Bas, çektim topu, çektim, çektim. Bir orta patlatırım. Van Basten. Hayır ya, olamaz. Tamam yapacağız, halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Hayır, boş buldun değil mi orayı? Boş değil, merak etme. Boşmuş, hayır. Hayır, abi gelme. Gelme. Tamamdır. Şöyle yaparım. Uy, çektim. Uy. Çok iyi. At, atarım şunu da şöyle. Hop. Ya oğlum bak. Ama Muhannes ya. Kırmızı. Hoca kırmızı çık. Yapıştır şunu kırmızıyı hocam da gitsin ya. Bakalım kart almış mı? Ne demek uyarıyor arkadaş? Üf, buradan hiçbir şey de yapılmaz ya. Açacağım ortayı, bitecek. Şöyle. Zaten tersine geliyor benim adamların. Ya hiçbir şey gözükmüyor ki. Bu nasıl şeydi ya? Hı. Oy hadi. Yapma ya. Oğlum sen ne? Sen niye çıktın? Ben seni çıkartmadım ki. Aslan. Hayır gitme. Hayır ya. Anla oğlum onu. Var ya bak, bir sonraki şeyde eğer iki turda kazanırsam yapacağımız şeyde eğer bu Mendika'yı çıkartırsam var ya çok iyi olur. Messi, Mendika hep onların gitmesini istiyorum şahsen. Bas oğlum. Tamam. İndirdim. Şöyle hemen. Geç. Çok iyi. Ya. Yapma ama. Oo güzel orta. İndirdi. Aa. Çizgide tuttu var ya. Uf. Korktum bir anda. <clears throat> Şöyle hemen devam edelim.
Hemen şöyle adam adama yapalım lan, ne olur ne olmaz. O güzel kötü attı, güzel. Benim için güzel, onun için kötü. Attım şöyle, kaçtı. Ay, Drogba hadi. Haydi bak ama. At oğlum. İşte bu bir. Bu bir, bu bir. Geç hemen. Ben öyle gol sevinci yapmıyorum maalesef. Güzel gol atarsam yaparım belki. Ben öyle şey falan yapmıyorum hep. Gol sevinci çok nadiren yapıyorum. Ama toksitleşirsem. Al oğlum. Ya hayır. Bak bir sıfır yaptık. Yapmayalım bir daha. bir bir olmasın bu maç. Tamam alırız aynen. Çok iyiyiz. Tamam aldım. Güzel attım ona. Basıyorsun Şevçenko. Basıyorsun basıyorsun basıyorsun. Hop geri şak şak. Hayır ya yapma. Aldım, çok iyi. Hadi açtım ortayı. Van Basten. Ya hayır ya. Gitti o top. Aha tamam, atak devam ediyor. Van Basten. Hayır. Önceki topunu tamamlayacaktı şimdi. Hayır ya. Victor Bayam mısın nesin artık, yeter ya. Vurdum. Güzel. Boşa. Şöyle hemen ikinci yarıya geçelim. Hemen geçtik şöyle ikinci yarıya başlıyor. Başladık şöyle güzel Sneijder. Hayır ya. Kimmich Neymar aldı attı pasını. Messi hayır yok öyle bir şey. Tamam Dixon'du. Dixon bıraktı Şevçenko'ya. Mendy kalabilecek mi alamadı. Van Buyten attı. Kagawa Kagawa derken Kimmich topu kesti. Figo attı pasını Neymar. Neymar geçti. Kagawa aldı. Attı pasını. Gecikmeli attı. Hadi. Güzel. Hop aldım. Vur oğlum. Tamam. En azından pas attık gibi bir şey oldu ama sıkıntı yok. Bıraktım şöyle. Hop bak. Yavaş ama. Yapma. Tamam. Offside'a düştü.
Şöyle bakıyorum. Şurada bir boşum var. Aynen tam olarak istediğime gitti. Fernando Torres'e. Hadi ya. Orada kim varsa boyu uzun adammış. Var ya o Beckenbauer çok iyi varsa. Ama var galiba şeyin adamın. Arkadaşımın var herhalde şeyi. Hayır ya, indiremedim. Aldım. At oğlum. Güzel. Ama artık sal be. At evlat. Hadi oğlum Rovaşata değilmiş. Hayır öyle bir şey yok. Kestik güzel. Cannavaro, Cannavaro attı. Mükemmel. Sneijder bas. Sneijder, Sneijder git. Çek topu. Ya. Vuracağım, vurdurmuyor değil. Depara basmıyormuşum. Yoksa ben orada atabilirdim. Şöyle bıraktım. Şöyle oradan Sneijder. Sneijder. Çeker mi? Çeker. Çeker. Mes. Çekemedi. Şöyle tam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alır mıyız? Aldık güzel. Attım kaleye. At artık ama yani. Ya donuyor arkadaşım, donuyor ya. Başlayacağım ama. E böyle şey mi olur ya? Al bu da gol. <gasps> Senin ayağına tüküreyim ben. O nasıl şey şut? Onu nasıl atamazsın Drogba? Koskoca Drogba ya. Onu nasıl atamazsın? Kör birine vurdursak vurur ya. Bomboş kale ya. Yol yok, bir şey yok. Al dışarıda. Hemen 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 oyna. Oyna artık. Oyna artık. Bitti bitti. Süre bitti yani. Aç ortayı. O ne? Topuk basına ya Torres. Süreyi oynuyor Allah, Allah aşkına ya. Al bitti zaten maç. Aha art, artı üç mü? İyi tamam, artı üç artı üç artı üç. Doldu, artı üç doldu zaten. Al bitti. Hı. Olacak iş değil yani. Bir sonraki maça hemen. Geçtik hemen şöyle bir sonraki maçımıza.
Hadi artık kamera düzel. Çok sinirliyim bir sonra bir önceki maçtan dolayı ya. E yani dünyanın en iğrenç golü, golünü kaçırdılar ya. Ya. Aa. Faul mü? Bir dakika faule bakacağım. Oo çok öldürmüş öyle Allah. Ulan bunu da atayım be. Sneijder <laughs> lütfen. Oğlum. Sneijder hadi aslanım. Ya çüş Sneijder, hiçbir şey dokunmadım ya. Ya küçücük şey yaptım ya. Oha Sneijder. Şevşenko'yla atacağım ya. Öyle iş mi olur? Hayır, alıştırmalarda diyorum azıcık serbest vuruş alış- alıştırması yapayım. Orada mis gibi atıyorum yani. Burada atılmıyor. Ya bak. Çarpma artık adama yani. Çarpma. Kagawa sen de bir yardımcı olsan keşke adamlara yani. At artık at. Dik. O ne oğlum? Aman güzel. O ne oğlum, ikili ikili. Gelmeyin. Hadi. Vur. Ya. Bir hatam yaptı az önce de yok. Top da beyaz. Benim adamlar da beyaz ya. Top bize geçti mi görünmüyor. Bak ama. Vur. Drogba vur. Tutma be arkadaşım be. Hadi ya. Ama hayır. Ha tamam. Ver onu. Haydi. Haydi. Atarım şöyle hop çekerim. Uf. Çok güzel vurmuştum da. Atamadım işte. Haydi bırak. Çok güzel. Vur. Olacak iş değil ya. Ulan bir tane şeyi de tutma be oğlum ya. Bırak bırak kaleciye bırak kaleciye bırak. Vur artık. Heh çok şükür.
Yani bir önceki maçtaki gol hatası gibi olmasın. Yiyeceksek adam akıllı gol yiyelim yani. Adamın kendine ait bir emeği olsun. Geç, çok güzel. Torres'im hadi lütfen beni bir şaşırt. Aa, lan bir insan çizgide bu kadar iyi top yürütür mü arkadaşım ya? Nereye attı topu? Hop dışarı. Güzel, ver bakalım. Direkt düz. Kagawa'dan orta. Ne demek orta değil ya? O nasıl ortayı çevrilmez o? Hı, çok güzel aldık. Bas oğlum Cannavaro bas. Hayır. Figo hayır. Yemeyiz o golü. Alba hayır. Tut oğlum. Aferin. Tam yerden yumuşak indirdi. Burada küçük tam ondan bir şey olmadı Allah'tan. Kafa güzel. Yani kafa değildi de. Dışarı ve şey hemen ikinci yer. Hemen hemen hemen. Evet başladık. <laughs> O ne oğlum? Yapma şöyle şeyler. <laughs> Ya şu paslara bak. Ayrıca şey yaptık. Fernando Torres yerine Ronaldo girdi. Ee, Kagawa yerine de galiba şey girmiş olması lazım. Rafael. Messi'nin yerine de şey pardon Sneijder'in yerine de Messi. At. At. Ya ama at. Ama ama yapma. Tamam. Tamam, sıkıntısız. Değil, sıkıntılı. Çok sıkıntılı değil. Oh tamam, iyi atladı. Da zaten dengesiz orada arkasını dönüp hemen. Çok da korkmadım. O toptan. Şimdi de orta açıyorsun ha. Allah sizi kahretsin takım gibi ya. Bir kornerden yemediğimiz kalmıştı. Aferin. Bravo. Gözlerimin içi yaşardı gerçekten. Şimdi atıyoruz. Beraberlik oluyor, tamam. Çabuk. Hemen aferin ha. Ha şöyle düzelin ya. Bak ama. Ne demek offside? Ya bir adımcıktan nasıl bir offside olabilir ya?
Yani gerçekten yeni, nasıl yeniliyoruz anlamıyorum. Tam çok güzel, ben not. Ya aldırma ya. Sen bu musun Allah aşkına? Allah'tan dimdik bakıyorsunuz oğlum, hadi. Ronaldo. Ronaldo yapıştır. Ronaldo. Hayır atmıyorsun, hayır. Tam dışarıda. Çabuk korner, çabuk çabuk çabuk. Korneri gole çevirmem lazım acilen. Çok seri bir şekilde gole ihtiyacım var. Lütfen hadi. İyi. Yapıştır Dixon. O ne oğlum? Tam gene korner. Bu sefer normal açalım. Tamam. Bizden çıktı ama evet. Artık birine çarptı mı zannetmiyorum. Evet, çarpmamış. Nasıl kesemedin onu? Çok güzel. Onu da alırsın umarım Jordi ha. Verin yüz üçlük Jordi'sin ya. Oğlum o ne lan? Dokunsana. Bizden çıktı gene. Hadi at. Mecbur artık galiba benim oyun, benim şeyim silinecek ama hala silinmeyecek. Hayır. Öyle bir şey olmayacak. Uzaklaştırma be oğlum. Vur artık kafana ha. Hadi. Hadi ne olur. Nasıl bir pastı? Sen benim hatam. Güzel. İdare eder, idare eder. Ya bak. Başlayacağım sana artık. Haydi. Uf, çok donuyor ya. Çektim, hayır. Hadi artık. Van der Vaart. Yapma oğlum, yapma ya, yeter. Bitti seksen beşinci dakika, hadi oğlum. Bir tane hadi. Bir tanecik lütfen ya. Hayır. Yanlış yaptım.
Attım, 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 attım. Tamam, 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, son seksen dokuzuncu dakikada be. Bravo oğlum. Bir gol daha yemememiz lazım. Yemeyelim atalım, yemeyelim atalım. Tamam, çok güzel. Çıkartmamız bile bir şaheserdir yani. Hadi oğlum, bir gol daha kazanırsak sondaki adam şeyi bizde. Çok güzel aldım. At oğlum. Hayır ya, doksan artı altıda nasıl atıyorum ya. Geç ama orada ne işin var? İleri gitsene, ben sana ara pas atayım. O zaman da offside'a düşebilirdi. At ama. Yani gerçekten olacak iş değil ya. Ver şunu. Attırmam ki. Haydi. Bitti. Bu maçta bir bir. Bir sonraki maça geçelim. Böyle başlıyoruz hemen. Uf, attım şunu. Arkadaşlar bu maçta birisi kazanamazsa artık beraberlik olacak. Yapacak bir şey yok. Ama hayır. Bir önceki maçları ben kazandığım için üç puanım. E, hop hop. Güzel. Drogba. Hayır. Sneijder. Yapma oğlum, yapma ya. Aç ortayı. Uf, o nasıl ortalar çok iyiydi. De değerlendiremedik. Figo. Aslan. Pas. Bir dakika, onun ne işi var? Attık. Delight'ın ne işi var? Delight'ı da eklemiş yanlışlıkla. Neyse, yapacak bir şey yok. Of, o nasıl bir pas hatasıdır? Şöyle dakika bir gol bir yaptık. Yani dakika bir gol bir değildir de çok yüksek ihtimalle. Oo, hayır. Of. Yedik. Gol sevinci yapmak yakışıyor mu? Ben de yapacağım sana gol sevinci. Bir tane daha gol yakalayayım da ben de yapacağım. Şöyle. Oğlum o ne? At şuna. Güzel. At Drogba, hadi çevir. Çevir. Hayır ya, orada boştu adam, onu ataydım keşke. O ne lan, onu da tut. Güzel. Gü- güzel iş değil. Değil, güzel değil. Yapma. Hayır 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 hayır. Tamam, gitti gitti gitti. Yok, ha tamam. Attım şöyle. Bak Delight var bak. Bak top kafayı vurdu. Olacak iş değil ya.
Ama herhalde bu üçüncü maçta çıkarız. Biz iki maç çıkarmayacağız diye anlaşmıştık. Evet doğru, bir önceki maçta yoktu. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Hayır atmayacak. Hayır. Tamam aferin. Motivasyonu da korumak lazım. Neye inanırsan o olur artık. Yapacak bir şey yok. O ne? Oğlum gene mi depara basmadım ben? Vur. Aferin oğlum. Maşallah nasıl vuruyor. Allah nazar değdirmez. Hadi. Hadi ama. Hayır ama yok. Ha şöyle aferin. Tamam. seksen artı birde bir bir hiç olacak iş değil ya. Attığım gibi bitecek çok yüksek ihtimalle de. Aynen bitti. Hemen bir sonraki şey geçelim. Evet başladık şöyle. Başlıyor arkadaşım, başladı. Şöyle değişiklikler yaptım gene. İkinci maç işe yaramıştı. O yapmamış, güzel. O adamları yorulacak şimdi. Benimkiler ise dimdik. Fletcher'aydı. Ben de oğlum hepiniz epiksiniz lütfen ya. Onun takımının yarısı epik yarısı değil. De Jong normal sıradan De Jong. Epiksiniz, epik olduğunuz birazcık anlaşılsın lütfen. Bir birde kalıyoruz her seferinde. İki maçtır bir bir ya. Bir bir de biz kendimiz zor yakalıyoruz zaten. Bas aferin. Van Basten yapma be oğlum. Tam güzel, sıkıntı yok. Şöyle birazcık aşağı doğru bir orta açacağım. Kaleyi denemeyeceğim hiç. Eğer ön direkt boş olursa denerim ama. İki dolu. Tamam güzel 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 güzel. At oğlum Jordi. Atamamış. Bir an attı zannettim de. Zannettim işte o kadar.
Direkt zıvanmış topa. Ama ben de bir kafa vurayım ya. Hayır lütfen. Aferin. Aferin oğlum. Aferin oğullarım. Basın oğlum. Basın yiğitlerim haydi. Van Basten. Abicim yapma ama artık hadi ya lütfen. Hadi bak bu kornerde gol istiyorum bir tane. Kaçıncı dakika olmuş? altmışıncı dakika hadi. Bir tane de kaleyi indirdim artık. Kalenin o tarafa. Vurdu. Gol mü? Değil. Gol mü?
Gol. Ben de gol sevinci yapıyorum lan. Messi ile mi attım? bir ellilik Messi ile mi attım gerçekten?
Bu kadar. iki bir hadi oğlum. Messi bir elli boyluk Messi'den kafa golü yedim. Al işte sen busun. Hadi gel. Gel haydi. Van Basten. Uf. O kadar güzel vurdum ki. Kayış gibi geçti. Attı şöyle hemen. Dik oğlum direkt. Fletcher vur. Bir daha dik. Vallahi zaman maman değil yani. Karşıladığım bütün topları alıyorum geri. Bu değil ama bu değil. Ne oldu? Ne faulü? Tamam. Arkadaşım genellikle hep şey yandaki adam attığı için yandaki adamı tutacağım aynen. O sadece bunu yapıyor. Onun vurmasını önlesem yeter. Bak. Aynen öyle. Yandaki içerideki adama vur. Farkı zaten sol bek oyuncusu şut vuramaz. Adam adama dedik. Kazika Mentika vuruyor. Hop bende, o bende dışarıda. Dik oğlum şuradaki adama aynen. Tamam çok en istediğim adamı. Haydi. Çok güzel orası bomboş. Koş diyeceğim de ona yetişemeyiz. Bize Beckenbauer işte onun gitmesini istiyorum ben en çok. Bir arkadaşım da ki fena. Tony Adams olacak defansta. Of.
Hemen gel şöyle. Arkadaşlar yukarıdan mesajlar gelebiliyor, kusuruma bakmayın. Vallahi ilk attığım video olan şey eFootball Lig, eFootball Gol Krallığı Ligi'ndeki video. Şu an en son böyle bir üç dört saat önce baktım. Hayır. Aslanım be. Çok iyisin oğlum. Bravo Neuer. yüz seksen yediyi de hemen diğer bölümünü çektim. Zaten dünkü Stu'yu beş yüz yirmi kupa yapma videosunda da söylemiştim. Walker yapma oğlum. Yapma la. Yapma oğlum. Bak yapma. İyi olmaz diyorum. Yapma yapma. Yapma dayı yapma. Yap. Tamam ha böyle yap. Dayı yapma. Beckenbauer git artık ya. Şunun bir defans bir forvet daha indireyim. Kazanıyorum haydi. Yapacağım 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 bu sefer. Kim boşta kimse. O zaman Allah Allah Kerim Fatih Terim diyorum. Attım buraya. Attım oğlum. Vur yedim. O ne oğlum Şevşenko. Yakıştıramadım. Şimdi yüzde iki hepsini defansa çekiyorum. Ki daha gol yemeyelim. O da zaten bir, bir hücumu almış. Ben artık full defansa geçtim. Artı bir de yemeyelim. Tam bitecek şimdi maç. Sıkıntısız. Aha bitti. Kazandık be kazandık. Hemen Serhat'ın ekranına geçiyoruz. Çok çabuk. Arkadaşlar iz-, izlediğiniz için teşekkür ederim. O normalde Fernando Torres'le yer değiştirmiş ama Beckenbauer gitti, konuştum ben onunla. E orada kaleci dediğimiz sesi gitmiyor da biz gene arkadan konuşuyorduk. Ben kaleci dedim. Beckenbauer iki tur yok. En çok istediğim kişi gitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.